Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin hesabına girdik yine tabii ki de. Hmm. Hesabına kupa kasmaya devam ediyoruz. Ben doksan dokuz kupa kastım. üç bin kupanın üzerinden. Gördüğünüz gibi hiçbir karakter çıkartamadık. Sadece bu oldu bizim karakterimiz üç bin doksan dokuz kupadan. Mesela ben şu anda iki yüz ellilik hatta otuzluk bir görevim bile var. Ben şu an sıcak bölgede oynuyorum. Böyle oynuyorum arkadaşlar. üç bin yüz kupa olacağız. Ya olduk bile, bir kupa kaldı. Yani bu maçı illaki kazanacağız. Arkadaşlar lütfen bu videonun şerefine bir like atar mısınız arkadaşlar? Bu arada abone de olur musunuz lütfen?
İyi. Ee, tabii canım.
Siz bir şurada durun da benim için daha kolay olacak.
Ya Allah, Allah rahmet eylesin.
Bunlar da daha fazla ama.
Abla, o Nur'un bacısı var ya.
Ya öldürün ya.
Kimseye olur mu Yakuba? Bekçioğlu. Neden? He. Ya arkadaşın benzemiyor mu?
Ah ya abi yeter ama ya, bir şey yapın. Ya manyak mısınız sizin ananızı?
Çok kapalı istemiyor. Bir tane alacaydı aynı da benim gibi giyiniyordu.
Deli miymiş neymiş ananız sizin yani?
He. Ama dini vecibelerini göreceksin peki.
Daha ne yapacağınızı? Aa biz mi öndeyiz? Evet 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 evet. Evet ele geçirdik, evet evet aynen aynen. Hadi bakalım.
Yani. Belki de şeyi de kapalı.
Güzel gidiyoruz. Hadi.
Normal şeyler de giyiyor belli olmaz şimdi.
Evet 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 evet.
Ben, ben, ben resim attım şeye Murat'a.
Evet. Ya deli deli deli.
Akşam ablama göstereyim dedi. Çocuğun yazdığı şeyleri de ona gönderdim nasıl bir şey diye. Yok sana sordum nasıl dedim.
Of sonunda. Yani biz biraz çabaladık. Yıldız oyuncu olduk. İki maçta. Ama büyük bir büyük evet büyük.
Çocuğu
Geldi geldi ne geldi? Öyle altın da geldi. elli altın falan vermeyin. Ama elli altın güzel değil ki Supercell. Değil mi? Burada ne geliyor?
Ha. Ne bileyim gitsin de rahat etsin dedim bilmiyorum.
Elmas. Anladım kardeşim.
Evlen azıcık
Şimdi iki kez daha mı kazanacaktık? Aynen. İki kez daha kazanalım.
Nasip kısmet iş.
Ben şöyle hiç şuralara gitmemişim, şuralara.
İyi bacım, hadi Allah'a emanet.
O yüzden ben buraya gitmeyi tercih ediyorum. Ya da yok.
Ben de annemlerde kaldım.
Oo, Shelly.
Annemlerdeydim de şimdi eve gidiyorum. Akşam geldim orada kaldım. He, şeyde seviniyor gelince.
Geber.
He.
Biricik. Sen ne yaptın az önce oğlum orada?
He. Evet. Evet. Onda koltuklar çok güzel oldu. Kız yaptırdı.
Ben öldüm. Ölmedim. Ben nasıl ölmüyorum abicim ya?
Benim
Ama var ya, ben yıldız oyuncu kesin olacağım arkadaşlar.
ben verdim, ben verdim borç. Ben kiranın parasından verdim. Kira, kiradan borç verdim, kiradan. Ondan sonra şey yapacağım. Seneye veririm. Şimdi bu sene gelmiyorlar ya.
Evet, şu an bir siyah bölgede eledeyiz.
He he. Hoşuna gitti, güzel oldu.
Hala.
Bir tane de halı aldım ona hediye.
Diririt, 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 diririt.
beş yüz liraya. Kalsın hadi. Kalsın.
Buraya çok geldikleri için.
Olsun.
Heh, gel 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 gel. Hop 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 papaşinana paşinana paşinana.
Ne? Halı halı normal halı. Halı vardı ya videoda.
Abi <gasps> ben tek kaldım ama ben, te, ben tek başıma fazla bir şey yapamayabilirim belki yani. Ha.
Sildin mi?
Ne sıcak bölge geçirmiş.
Sildin mi?
Yalan söylemeyin ya.
Silmediyse bak halıyı vereyim. Halıyı da şeyden aldım.
Yalan söyleme gözlerime bak.
Ablamların önünde bir halıcı var ya.
Bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak.
Oradan. Yok yok. Masa istemiyor ki.
Gözlerime bak.
Evet. İnce istemiyor. İnceyi de alsam dört yüze alacaktım bacım.
Bu sefer burada duralım.
Aa uymuyor. O halı başka renk.
Şöyle hemen gülen yüz.
Kahverengi.
Güzel.
Bu içinde mürdümle krema.
Nice.
Ha yok yok.
Yine ben
Benim şeyde vardı.
yıldız oyuncu oldum.
Zeynep'in vardı.
Yaşasın.
Amcasının
Son maç yani.
Yok. Tamam.
Oynayayım mı?
Ha, Suat da geliyor bayrama.
Oynayayım ya. Oynuyorum oynayayım. Arkadaşlar yazık yani. Pro olmadıkları için benim gibi. Şimdi övmek gibi de olmasın ama. Öyleyiz yani arkadaşlar.
Safra kesesi olmasın.
Kuzenimin kanalına da abone olun. Yani tüm videolarımda bunu sizlere belirtmeye çalışıyorum.
Safra kesesini ultrason çekerler. Ultrason çekerler ona. Ultrason da safradan tespit çekerler.
Ama sanki aynısı gibi ya.
Safradan ultrason çekerler. Suat da gelecek bayrama.
Güzel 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 güzel.
Ben ona yazdım ne zaman geliyorsun biz yapabilirim falan.
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok.
Dedim ola bayrama gel.
Shelly.
Gelecek şimdi Hasan'a da kurbağa hisse giydirdi. Kurban.
Ben ölmedim daha.
Karısının getirdiği gelmedi değil. Dört gün yine gelirse gelir mi?
Ama öleceğim herhalde. Evet, seni sıkıştırdım. Hadi.
Ha tamam.
Tamam, bir kere de getirdim.
Öyle mi?
yüzde elliyi getirdik bu arada yani.
Yok.
Önemli olan bence sıcak bölgede durmak değil de adamları öldürmek.
Aman yapsın ha şimdi olanı neyse onu yapsın işte.
Bence hiç gülen yüz. <laughs>
Misafirler ne etmiş ki?
Ha ha anladım. Tamam tamam.
Yine güzel bir prolum.
Evet. Allah evet evet.
Güzel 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 güzel.
Dün de şeyin doğum günüydü. Ka- Neydi oğlanın adı bilmiyorum.
Gani.
He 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 he.
Söylemem lazım arkadaşlar.
Duanın değil büyüğün. E, beraber resimleri vardı öyle atmış. Kızlar zincirine koptu vaziyette daha beş nişan yapmadılar.
Daradank. Arkadaşlar ya, yine yıldız oyuncuyuz.
Yarısı kardeşi kardeşinin hadi var ya yirmi kilo çalışıyormuş.
Ben ne anladım bu işten? Yani arkadaşım bu ne? Adam belki yine tekrar oyna diyebilir.
Tartamıyorlar. Tartamadılar. Şu an kırk beş kilo, kırk, kırk beş kilo müdahale edemiyorlar. Şimdi hastaneye yatırdılar. Tedavi edecek öyle herhalde onu.
Oha! dört yüz on verdi.
Erzurum'da hastanede. He.
Lan sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bunu videonun bitimine doğru açalım mı?
Allah herkese sağlık versin.
on dakika olmadan önce açalım.
Evet.
Şuradaki görevlerden bir tanesi de El Primo'daydı arkadaşlar.
Aynen. Aynen. İbo nasıl, iyi mi?
El Primo ile birkaç düşman yok edelim ama ben çift hesaplaşmada oynayacağım.
Söyledim ya, unuttum.
Evet, güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Ona söyledim unuttu, anlamadı o zaman.
Yani üst üste kazanmalar, ben sıcak bölgede hiç yapamadım. Neden bilmem.
Allah Allah.
Oh, bu arada eğer otuz beş altına falan verirse karakter geliyor, kesin geliyor.
Anlamadı o zaman, dediğimi anlamadı.
Bir efso isterim ben Supercell. Her yere taktiğim işe yaramadı arkadaşlar ya.
O, o, o zaman anlamadı.
Uzun zamandır o taktik işe yaramıyor.
İşte anlamadı. Ha.
Bir tek öbür yan, yine bir yan hesabıma çıktı.
Ha.
Gerçi bu Azra hesabıma çıkmaz, Pro'ya, Pro Azra'ya çıkmaz da. Çünkü onda çok var artık yani arkadaşlar. Bir de bu on beş rütbe ya, insanlar ne yapıyor yani. Hani on beşe getirmiştir adam. Anam. Hiç konuşma El Primo. Anam, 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 anam. Anam. Ölecektin, kendin kaşındın bence. Lan lanet olsun.
Anlamadı.
Ya A F K kal.
Yok ben söyledim anlamadı ama. Anlamadı. Ben dedim yani. Ne diyeyim canım şimdi anlamadı ben ne yapayım?
Bir düş, bir iki düşman belki yok etmişimdir.
Ben söyledim.
Hadi.
Söyledim.
Hiç yapamamışım.
Yo bir daha görüşmedim ki. Yo yo.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Dayanamıyorum. Hadi bakalım, yine taktik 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 yapıyoruz yapıyoruz ama yani yedi bin yedi yüz yetmişte bu aralar işe yaramıyor.
Oldu bacım, hadi Allah'a emanet. Herkese selam söyle.
En azından bir süper ender bekliyorum abi. Yani süper ender verirse işte oranlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Yani efsanevi bile çıkabilir. Evet. Durduruyoruz bunu, değiştiriyoruz hemen. Şuraya gidelim. Arkadaşlar ilk başta ben Leon yazıyorum. Böyle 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 böyle.
Gir dedik. Sonracık, sonracık, sonracık ama ne var? Sonra. Sonra Legendary, Legendary yani efsanevi Leon Mus. Ben bunu bir yerde de görmüştüm. Gir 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 gir. Ondan sonra bakın. Dın dın.
Pilavı kaçta yapıyorsun sen? He?
Süpercell Leon.
Ha. Akşama doğru yiyor.
Böyle bir şey yok zaten.
Kahvaltı.
Bunların hepsini gire basıyorsunuz. Ondan sonra en sonunda da yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yapıp diğerlerini yapmaya geçiyorum. Evet. Tamam, bunu bu şekilde bırakın arkadaşlar. Şimdi savaşçılardan hangisi çıkacak biliyor musunuz benim için? Ben şu anda Leon istediğim için.
Ha.
Sonra Lollipop'u havadayken deneye basıyoruz.
Benim vardı da demek ki o şeyler ben hep karıştırdım.
Lan lan.
Demek eskidiler.
Lan elim alışmış arkadaşlar.
Şey oldu. Küçükler.
Böyle havada yakalamaya yakın bilmiyorum. Öyle yapalım dedim. Şu dört tane robot öldüreyim sizin için.
Anlamadım.
Şöyle bakın. Dört tane robotu.
Bunlar da kalkmış kahvaltı yapmış.
Evet. Gördüğünüz gibi robotlar doğduğu anda görünmez bir şekilde ortaya gelip şöyle bunun önünde durun.
Mehmet de böyle çarşıdan getirdi şey yapmış. Kahvaltı yedik. Kaybediyor.
Sonra ultinizi açın. Sonra gidin.
Dışarı çıktığım yok ki çocuğuma işe ne bile dakika bir bakırsan koltuğun tepesine.
O da size böyle tam bekleme süresi deyince siz de ne yapın? Tam öldüğünüzde çıktık.
Madalya öncesi bakar o ya
Bakalım.
zaten bir daire tutacak.
Ve de Supercell, eğer bana karakter verirsen dünyada en çok sevdiğim ülkelerden birisi olursun lütfen. Bu hesaba bir efsanevi ver Supercell, lütfen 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 lütfen. Taktik işe yarıyor herhalde inşallah. Neyse vermese de yapacak bir şey yok. Bir kutu var. Aksesuar da çıkamaz. Lanet olsun Supercell. Taktiğimiz hiçbir zaman işe yaramayacak o zaman. Belki.
Pazar çok sakin.
Evet arkadaşlar.
Vekil bile değil.
Bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.